Gel, gel bu tarafa gel. Boş dedi ya bağla.
Ha şimdi.
Kamera çekiyorum.
Al da gideni yengeme.
Ha ha.
Böyle böyle. Abi şevşir onu çok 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 çok. Abi şunu kuzusu. Kuzusu, kuzusu. Oh. Oh. Bu nereden geldi buraya? Ha. Sen nereden geldin? Sen annemin dedesi misin? Annemin dedesi misin? Annemin dedi. Anne, babamın dedesi misin?
Bizim altaki ketemedi bilmiyorum.
Babama mı geldin? Oy sana kurban olurum. O. Ne kadar tatlı dedi ya.
Hmm.
Au! Au de. Au de. Hadi öpücük yap. Öpücük yap. Yap. Yap öpücük. Au de. Au de. Tamam. Ha, yeter yeter. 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 Canıcığım. Gel birazcık aşağı sen bunu.
Ne ben sevmem, ben sevmem.
Ama.
Ben köpek sevmem.
Mehmet abi beni sevdi çok.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.